Karşımdan. Hemen defol git. Hadi artık tek atalım şuna be. Yine tek atalım artık be. Ha vurduk be. Ölmedin mi cin? Yat bakayım aşağıya. Yat oğlum aşağıya. Hepimiz aynıyız ya ondandır. Sen dert etme. Ondan sonra bakarsın dalgana. Rüyada yürüyen güzel bir uyku çekmeme yardım eder. Nerede? Uyku bize çok uzak be. iki yüz doksan altıncıyı da aldık. Artık geriye kalan son dört tane de makine öğrenimi, kayıp çarpı uzayına devam edeceğiz. Haydi bakalım.